Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bugün Brawl Stars'ta Yağız'la birlikteyiz. Yağız'la Brawl Stars'ta iyi işler yapmaya başlayacağız. Hemen başlayalım. Hemen arkadaşlar, Aga Bee Y T ailesine hoş geldiniz. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı asla ve asla unutmayın. Maçımıza başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Bit bu haritada mükemmel iş yapıyor. Yani Rico da iş yapar ama Bit daha fazla vurduğu için Bit daha iyi arkadaşlar bu haritada. Ama tabii sizin kararınız, istediğiniz karakterle oynayabilirsiniz. Adamlar zor gibi görünüyor. <clears throat> Arkadaşlar son şeylerde, son videolarda like, bir like falan oluyor en fazla. O yüzden artık like atmaya başlayın bence. Yani like atmak uğraşın yani. Like atmak paralı değil yani. Like atmaktan korkmayın arkadaşlar. Yani bir like atsanız ne olur ya. Hiçbir şey olmaz yani. Siz like attıkça biz daha fazla video çekimiz, çek, çekesimiz geliyor. O yüzden yani daha istekli oluyoruz video çekmeye. Arkadaşlar yani Rico'nun bu haritada iyi iş yapar ama canı az işte. Canı çok az. iki bin can. Yani çok az. O yüzden pek fazla iş görmüyor. Neyse, adamlar yendi. Görünüşe göre öyle zaten. Belli, yenildik arkadaşlar. Yenildik evet. Ama bence güzel bir maçtı. Tabii sizin kararınız ne olur bilmem ama. Neyse hemen devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Bu maçı kazanırız diye düşünüyorum. Yani Tick bu haritada daha iyidir. Tick sonuçta yani bomba atıyor. Hem de üçlü atıyor. Şöyle sıkalım.
Baksanıza yani Tick hemen alabiliyor. Biz şu an hiçbir şey yapamadık mesela. Güzel gibi dönüyor maç. Yani benim de bitim olsaydı ben de bit oynardım ama maalesef yok bitim. Neyse devam edelim. Adamlar zorluyor bizi ya. Aynen zorluyorlar. Yani bayağı zorluyorlar bizi ya. Pek fazla bir şey yapamıyoruz yani adamlara karşı. Mesela şu an Nani ben de olsaydı iyi işler yapardım. Çünkü Nani üç bin beş yüz falan vuruyor. Arkadaşlar kazandık mı? Hayır, kazanamadık mı? Kazanamadık arkadaşlar. Ne yapalım yani? Bu maçta kazanamadık. Ne yapalım? Böyle olacakmış demek ki. Neyse arkadaşlar hemen bir savaş topu girelim bakalım. Bir savaş topu girelim arkadaşlar şimdi de. Şuradan hazır. Hadi arkadaşlar. Şey açalım. Arkadaşımız ödül avı istiyor. Şuradan arkadaşlar Brawl Pass girelim. Ödüller. Alalım elli altımıza. Tamam arkadaşlar ben bu haritada bu sefer e, kim oynayayım? Rosa'yı oynayayım arkadaşlar. Neyse başlayalım. Devam edelim. Yani Rosa'nın canı az o yüzden, ay canı fazla o yüzden Rosa'yı aldım. Şu Krowatski güzel oynuyor gibi. Yani görünüşe bakılırsa. De benim kilimi çaldı demin. Ya olsun yine de takıma gidiyor. Şöyle hemen ultim kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Zor zamanlarda kullanacağım ultimi. Neyse şöyle hemen Daryl'a doğru ilerleyelim. Daryl'ı aldım arkadaşlar.
Neyse şöyle şöyle. Daryl bize basacak gibi. Bilmiyorum, basabilir. Ben basayım ona bir. Şöyle. Helal, helal. Çok güzeliz şu an arkadaşlar. Çok iyi oynuyoruz. Yani çok güzel oynuyoruz ama rakip de az da olsa bir zorluyor bizi. Hemen şöyle oyunumuza dönelim. Evet arkadaşlar, bu haritada Brock'u da alabilirdim ama niye Brock'u almadım diye sorarsanız. Çünkü arkadaşlar Brock'un canı az. O yüzden Brock'u almadım. Mesela Frank'i de alabilirsiniz bu haritada. Ama Frank yani sıkarken durduğu için rakiplere biraz daha avantaj sağlar. Hayır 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 hayır. İşte bu. Neyse kazandık arkadaşlar bu maçı da. Bu maçı da demiyorum de bu maçı kazandık arkadaşlar. Neyse güzel bir maçtı. kırk bire otuz beş kazandık. Hemen şuradan tekrar oynayalım arkadaşlar. Hemen girelim. Öyle. Devam edelim. Şöyle ben biraz burada bekleyeceğim arkadaşlar. Mermi sıktığı anda kaçacağım. Nani nani. İşte dediğim gibi arkadaşlar Nani çok fazla vuruyor. Mesela Penny bu arada iş yapar mı? Yapmaz. Bence yapmaz tabii. Tabii ki sizin kararınız. Yani siz güzel oynuyorsunuz, niye iş yapmasın ki? Şöyle ilerleyelim. Aldım mı? Yasin aldı. Yasin güzel oynuyor arkadaşlar yani. Penny bu arada iş yapmaz ama o Penny iyi oynuyor. Yani şuradan duralım. Bana gelecek, bana gelme, işte bu. İşte üç etrafım çevrili oluyor. sekiz yüz elli vuruyor, ölüyoruz. Nani çok tehlikeli arkadaşlar ya. Aynen, Nani çok tehlikeli. Bu maçı kaybettik büyük ihtimal. Ama tabi daha otuz saniye var. Her şey olabilir.
Neyse arkadaşlar, bu maçı kaybettik diye diyorum ben ama şu an kazanabiliriz arkadaşlar yani. Bir adam daha öldürürse kazanabiliriz. Tabii ki işte bu. Bir adam, bir adam, son bir adam, son bir adam. İşte bu. Ama işte otuz sekiz kırk üç oldu. Ben öldürdüm ama o da bizim Yağız'ı öldürdü maalesef. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı asla ve asla unutmayın. Bizi seçtiğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.